Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk okullarla alakalı, okulların ne zaman açılacağı ile alakalı ve sınavlarla alakalı çok ama çok önemli gelişmelerde bulundu. Bu gelişmeleri sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Okul sınavlarının salgın sebebiyle otuz bir Aralık sonrasına yapılmasına karar verildi. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı dört Ocak Pazartesi gününe kadar resmi, özel örgün ve yaygın tüm eğitim öğretim faaliyetlerini uzaktan eğitim yoluyla devam edeceğiz açıklamasını yapmıştı. Ve T R T E B A kanallarında hafta sonları sınav özel yayınları yapılacağını da açıkladı. Milli Eğitim Bakanı yeni sınav açıklamasını şu şekilde yaptı. Sınav grubu öğrencilerimiz için T R T E B A kanallarında hafta sonları sınav özel yayınlarımız var. Evinde televizyonu olan her öğrencimiz köyde de olsa şehirde de olsa derslere katılabiliyor. Her ders soru çözümlerini ve anlatımlarını izleyebiliyor. Her yerde eğitime devam açıklamasında bulundu. Okul sınavları ne zaman yapılacak? En önemlisi de buydu. otuz bir Aralık iki bin yirmiye kadar yüz yüze veya uzaktan hiçbir sınavın yapılmayacağını, sınavlarla ilgili planlamalar salgın sürecinin seyrine göre ayrıca gerçekleştirilecek olmasının okul yöneti-, yönetimlerimizin ve öğretmenlerimiz aracılığıyla öğrencilerimize duyurulacaktır. Öğrencilerimiz yüz yüze ve uzaktan eğitimle yapılan eğitim öğretim müfredattan sorumlu olacaklardır açıklamasını bulundu. Ve şunu da söyledi, okulların tam olarak ne zaman açılacağını değerlendireceğiz. Ara değerlendirmeler var. Bir ana değerlendirme dört Ocak'tan iki hafta önceki dönemde tekrar yapılacaktır. Yani şunu sizlere söylemek istiyorum. dört Ocak'ta okullar açılacak eğer vaka sayısı yüksek olmazsa, biliyorsunuz ki. Yani bunun konuşmasını dört Ocak'tan iki hafta önce tartışacak Milli Eğitim Bakanlığı, okulların acaba açılıp açılmamasını, açılması mı gerekiyor, açılmaması mı gerekiyor tartışacak ve ona göre okullar açılacak. Eğer A seçeneğini güzel görürsek, e, gösteriyorsa durum, B, B seçeneğini gösteriyorsa B seçeneğini seçeceğiz dedi Milli Eğitim Bakanı. Siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Kanalımızda okullarla alakalı daha birçok video var. Siz de göz atabilirsiniz ve aynı şekilde kanalımıza abone olarak bu tarz videolardan, yani şu anda bilgileneceğiniz tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak, videomuza like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.